Bugün sizlerle birlikte ay köpeğim mi görünüyor? Var. Bu bir tane bebek var. Ayağına nerede? Böyle bir tane. Ne bebiş var? Bebiş. Bebiş. Bebiş var. Bakın arkadaşlar, çok tatlı, bakın. Çok tatlı. O sizin yanınızda oturur. Ancak <laughs> oturmuş. Size bir şey. Ama sizi bağlı. Fokus fokus. Abi ne kadar bakkaldan bir tane bıçak gelsin bana. Bakkaldan bana bıçak geldi. Arkadaşlar almıyor. Ha, ben yapamıyorum onlar ya. Sizi valla gerçek bıçak elimi keser. Elimi kesti zaten arkadaşlar. Bundan kan geliyor şu an minicik. Bakın arkadaşlar, çok tatlı. Kaç saniye? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Arkadaşlar çok güzel bu bıçak. Bu bıçağı ben yerim. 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 Ay arkadaşlar benim uykum. Arkadaşlar bana bir şey oldu. Videomuz bu kadar. Bitti. Yani burası benim odam. O benim kutum. İçinde dersler yapıyorum. Ders var. Bir kullanma hediye de var içinde. Kim hediye koymuş bilmiyorum. Öğretmenim çok güzel. Hem de sarı saçlı, pembe saçlı. Hem de pembe saçlı. Bak bu renk bu. Bitti videomuz bu kadar.